Enstitü kurucularını, yöneticilerini tebrik ediyorum. Bu önemli toplantıyı yapmış oldukları için. Arkadaşlarla sohbet ederken katılımcı sayısının az olduğundan şikayet ediyorlardı. Bence bu önemli değil. Önemli olan sayı değil, niteliktir. Karşımızda oturan değerli dinleyicilerin her birinin çok üstün niteliklere sahip olduğu çok açık. Önemli olan da bu olmalıdır diye düşünüyorum. Benim konuşmam 15-20 dakikayı geçmeyecek. Ankara'nın kültürel mirası konusu etrafında. Ben fakültede hep sözlü sınav yaparım. Başka toplantılarda da söylemişimdir. Sözlü sınav öğrencileri çok heyecanlandırır ve istemezler, yani yazılı sınavı sözlü sınava tercih ederler. Bu nedenle kapıda sırada bekleyen öğrenciler benim kapımın üstüne kurşun kalemle şunu yazmışlar: Karanfil eken bilir, Ruşen Bey'i çeken bilir. Ben şimdi sözlü sınava girmiş bir öğrenci gibiyim karşınızda. Çünkü pek çok değerli eski öğrencilerim var burada. Çok değerli insanlar. Onların karşısında sanki bir sözlü sınava girmiş bir öğrenci gibiyim. Şimdi efendim, Ankara'nın kültürel mirası konusunda bazı kavramlar üzerinde kısaca durmakta fayda görüyorum. Bunlardan biri şudur. Miras ne anlama geliyor? Türkiye Bilimler Akademisi'nin bir sözlüğü var. Orada deniliyor ki, bir kimsenin ölümüyle hak sahiplerine geçecek olan mal, hak, borç ve hukuksal durumlar miras olarak adlandırılır. Bu sözlükte bir de kültürel mirasın tanımı var. Orada da önceki kuşaklardan güncel yaşama aktarılmış olan kültür kalıtı olarak tanımlanıyor kültürel miras. ICOMOS'u hepiniz duymuşsunuzdur. ICOMOS belgelerinde ise kültür mirası şu şekilde tanımlanmıştır. Bir topluluk tarafından geliştirilen ve kuşaktan kuşağa aktarılan gelenekler, uygulamalar, yerler, nesneler, sanatsal anlatımlar ve değerler de dahil olmak üzere yaşam biçimlerinin tüm somut ve soyut anlatımları. Oldukça uzun fakat her şeyi kapsayan bir tanım. Bu kavramlarla çok yakından ilgili olan bir başka kavram da hiç şüphesiz ki kültür kavramıdır değerli dinleyiciler. Fransız Akademisi'nin çok tanınmış bir üyesi Emile Henriot isminde bir kişi kültürü şöyle tanımlamıştır. Kültür, her şey unutulup gittikten sonra belleklerde geriye ne kalıyorsa ona verilen isimdir demek suretiyle kültürün bir birikim olduğu gerçeğine dikkat çekmektedir.
Tabii ülkelerin ve kentlerin sahip bulundukları kültür varlıklarının gereği gibi korunabilmesi çok önemli bir konudur. Bütün dünyada korumaya ilişkin sosyal kaygıların hukuk kurallarına dönüştürülmesine ilişkin bir takım çabalar somut adımlara dönüşmüştür. Başta Birleşmiş Milletler Teşkilatı olmak üzere bunlar kamusal emanet demişlerdir. Bu kavramı geliştirmişlerdir. Kamusal emanet kavramının tanımı da şöyledir. Tarih, kültür ve doğa varlıklarının geleceğin kuşaklarına geçmiş kuşaklardan devir alındıkları biçimlerinden daha kötüleşmiş, yani bozulmuş ve hasar görmüş olarak devredilemeyeceği, çünkü bu değerlerin geçmişten miras olarak alınmış değil fakat gelecek kuşaklardan ödünç olarak alınmış değerler olarak tanımlandığını görüyoruz. Bu son derece önemli bir görüştür. Böyle bir tarım kültürel varlıkların sürdürülebilirliğini gündeme elbette ki getiriyor. Bir an için bu varlıkların, kültür varlığı adını vermiş olduğumuz varlıkların geçmişten alınmış bir miras olarak algılanmalarının kullanılması tercih edilse bile böyle bir yaklaşım bu kültür değeri olarak adlandırdığımız değerlerin hiçbir zaman bir miras yedi sorumsuzluğu ile kullanılmasına hak verdiremez. Uluslararası hukukta önemli bir kavram vardır. Kuşaklar arası adalet diye biliniyor. Intergenerational equity denilen. Bu ilkeyi göz ardı eden bir korumacılık anlayışı hiçbir şekilde savunulamaz. Gerçekte koruma plancılığı diye bizim plancıların çok kullandıkları bir terim de vardır. Ancak bu koruma plancılığı zaman zaman korumama plancılığı şekline dönüşüyor. Bunu çok sık olarak görüyoruz. Böyle bir durum hiçbir şekilde hukuk anlayışıyla ve ahlak kurallarıyla bağdaştırılmasına olanak olmayan bir yaklaşımdır. Çünkü kültür varlığı dediğimiz varlıklar üzerinde sadece o varlıkların bulunduğu ülkelerin insanları, yöneticileri değil, bütün insanlık hak sahibi olduğu içindir ki kültür, tarih ve doğa ve mimarlık varlıklarının özgün niteliklerini bozanlar kente ve çevreye karşı suç işlemiş olarak adlandırılmaktadırlar. Bu vesileyle bu konuda bir kitabımızın bir iki hafta içinde çıkacağından ilgili arkadaşlara haber vereyim. Kente ve çevreye karşı suç başlığını taşıyan iki ciltlik bir kitabımız İdeal Kent Yayınları arasında çıkacak. Sayın Valimin de bir bölümünü lütfedip yazmış olduğu bir kitaptır.
Mehmet sizin de var mıydı?
Var hocam.
Mehmet Bey'in de.
Benim de var hocam.
Herkes, bütün değerler orada isimleriyle bulunacaklar. Şimdi bizler içinde bulunduğumuz coğrafyanın taşıdığı özellikler açısından Türkler çok şanslı insanlarıyız gerçekten. Topraklarımız üzerinde çok sayıda uygarlığın bırakmış olduğu derin izler var. Arkeolojik alanlarımızın sayısı, hocamın alanına müdahale etmek istemem, pek çok. Tarih öncesi dönemlerden arta kalanların yanı sıra Hitit, Frigya, Urartu uygarlıklarını kapsayan, eski çağlardan Elen ve Roma uygarlıklarının izlerini taşıyan çok değerli varlıklara sahibiz. Ayrıca Bizans, Selçuklu, Beylikler dönemlerini içine alan Orta Çağlardan 16. ve 20. yüzyıllar arasını kapsayan Yeni Çağ Osmanlı döneminden ve erken Cumhuriyet yıllarından ayakta kalabilmiş olan eserlerimizin sayısı pek çok. Bunların kültürel mirasımıza kattığı değerler yadsınamayacak önemdedir. Avrupa ülkelerinde Helen ve Roma uygarlıklarının bırakmış olduğu değerlere karşı ilginin artışı 18. yüzyıla daha çok rastlamaktadır. Uluslararası ilişkilerde köktenci, katı ulusalcı, bağnaz, dinsel, ırkçı, ayrılıkçı uygulamaların ve politikaların kültür varlıklarına çok zarar vermekte olduğunu, vermiş olduğunu görmüşüzdür. Özellikle savaşlar bu bağlamda bardağı taşıran damla olmuştur. Makedonya'da bir Mostar Köprüsü vardı. Bu Mostar Köprüsü'yle Halep'le Şam arasında Orta Doğu'da Palmira Tapınağı adını veren bir tıpkı Mostar Köprüsü gibi hava saldırılarının, silahlı güçlerin hedefi haline gelmiştir yakın geçmişte ve UNESCO özellikle Mostar Köprüsü'nü bütün dünyaya bunun ne kadar önemli, yanlış bir hareket olduğunu anlatabilmek için bir sergi düzenlemiştir. Bu sergiye de Kent Kırım adını vermiştir. Yani tıpkı soykırım gibi ürbisid demiştir. Ve Paris'ten, UNESCO merkezinden başlayarak Avrupa'nın bütün başkentlerinde bu sergiyi ben açılışında bulunmuştum, gezmek imkanına sahip oldum. Ki insanlar gözleriyle görsünler, tarih, kültür mirasına verilen zararların gerçekte insanlığa verilen bir zarar olduğunu görsünler ve bundan genç kuşakları caydırabilsinler diye.
UNESCO bu konulara öteden beri önem vermiştir ve vermektedir. Ama Avrupa Konseyi'nin de koruma konularında atmış olduğu önemli adımlar var. Ayrıntılarına girmeye vaktim yok. Türkiye'de koruma konularında devlet olarak duyarlılığımızın uzunca bir geçmişi olduğunu söyleyebiliriz. Osmanlı döneminde çıkarılan, az önceki konuşmalarda dikkatimizi çekmiş olduğu arkadaşların Asar-ı Atika Nizamnamesi var. Tarih 1868. İkinci Meşrutiyet'in ilanına kadar, 1908'e kadar Asar-ı Atika Nizamnamesi yürürlükte kalmıştır Osmanlı İmparatorluğu'nda. Cumhuriyet döneminin önemli yasal düzenlemelerinden olan Eski Eserler Kanunu'nun tarihi biliyorsunuz 1973'tür. Günümüzde de yürürlükte olan 1983 tarihli Kültür ve Tabiat Varlıklarının Korunmasına ilişkin yasanın tarihi 1982 tarihli anayasamızın yürürlüğe girmesinden bir yıl sonraya rastlıyor. Bu anayasamızın 63. maddesi bildiğiniz gibi kültür ve tabiat varlıklarının korunmasıdır ve bu görevi devlete vermiştir anayasamız. 2000'li yılların ortalarında çıkarılan önemli iki kanun, 5225 ve 5226 sayılı yasalar ki arkadaşımız da konuşmasında değindi, uygulamada kolaylık sağlayacak bir takım adımların atılmasını sağlamıştır bu yasal düzenlemeler. O kadar ki mesela emlak vergisi hasılatından ayrılacak %10'luk bir pay valiliklerin emrine verilmek suretiyle koruma projelerinin, başarılı koruma projelerinin hazırlanmasına imza atmış olan belediyelere bu kaynaktan mali yardımlar yapılması sağlanmıştır. Öte yandan gene bir önceki oturumda dikkat çekildi. 5353 sayılı Yerel Yönetimler Hizmet Birlikleri Kanunu diye bir kanunumuz var. Belediyeler, başka yerel yönetimler bir araya gelmek suretiyle birlik oluşturabilmektedirler. Kanunların kendilerine vermiş oldukları görevleri daha iyi yerine getirebilmek için. Kendisiyle övünç duyduğum öğrencim Bekir Ödemiş'in de bahsettiği gibi Türkiye'de Tarihi Kentler Birliği gibi bugün yani 50-60 belediye kurmuş olduğu halde üye sayısı 1000'e yaklaşmış olan önemli bir birliktir. Mansur Bey başkanlığını devraldı. Tarihi Kentler Birliği önemli adımlar atmıştır ve atmaktadır bu konularda. Çok önemli koruma projelerine imza atan belediyeleri ödüllendirmektedir. Ankara Belediyesi de bu ödülü alan belediyelerimizin başında gelmektedir.
Üye belediyelerin, başarılı projeler yapan belediyelerin koruma projelerine, uygulamalarına imza attıklarını görüyoruz. Bu birliğin çalışmaları ayrıca belediyecilerimizin ve halkın koruma konusundaki bilinç düzeyinin yükselmesine de çok önemli katkılar yapmaktadır arkadaşlar. 25 yıla yakın bir süreden beri ben de naçizane onun danışma kurulunda, kuruluşundan beri görev yapan bir kişiyim. Belediye başkanlarını başarılı koruma çalışmaları nasıl yapılabilir, yerinde, mahallinde görsünler diye ülke dışındaki ülkelere götürüyoruz. Makedonya'ya, Rusya'ya, Roma'ya, Paris'e, Granada'ya gezmedikleri yer kalmamıştır.
Prag, Budapeşte.
Makedonya'daki bir toplantıya gitmeden önce Edirne'de bir toplantı yapalım. Nereler nasıl gezilecek? Belediye başkanlarına bilgi verilsin diye bundan 10 yıl kadar önce. Ve orada Edirne Belediye Başkanı, hala aynı kişi midir bilmiyorum, bir konuşma yaptı. Belediye başkanlarına hitaben dedi ki, arkadaşlar biz dedi, 2000 yılında Tarihi Kentler Birliği kuruluncaya kadar belediye bütçelerinden kültür varlıklarının korunması için bütçeye ödenek koyduğumuz zaman şikayetler geliyordu ve seçim kaybediyorduk dedi. Fakat son yıllarda özellikle Tarihi Kentler Birliği'nin bu bilinçli çalışmalarının sonucu olmalıdır ki şimdi bütçemize koruma amacıyla ödenek koymak, bu ödeneklerin miktarını artırma kararı aldığımız zaman seçim kazanır hale gelebildik dedi. Bunu ben bu konularda önemli bir gelişme olarak değerlendirdiğimi sizlerle paylaşmak istedim. Bir 5-10 dakikam var mı? Bitiyor mu? Ve hemen bitiriyorum. Şimdi efendim korumada halkın ve her düzeydeki yöneticilerin bilinç ve kültür düzeylerinin yaşamsal önemi olduğunu düşünüyorum. Koruma konularında son yıllarda önemli mesafeler Türkiye'de de alınmış olmasına rağmen fiilen yapılabilenlerle yapılması gerekenler arasında hala bir uçurumun var olduğu söylenebilir. Bu konuda başrolü oynaması gereken merkezi yönetim olsun. Merkezi yönetim derken size bakıyorum, bakanlığımıza. Yerel yönetimler olsun, kendilerinden beklenen duyarlılığı her zaman maalesef gösterebilmiş değillerdir.
Bu neden böyledir? Faktörlerden biri eşgüdüm yetersizliğidir, koordinasyon yokluğudur. İkincisi kaynak yetersizliğidir. Üçüncüsü uzman kadro eksikliğidir. Dördüncüsü çabalarda süreklilikten yoksunluktur. Sonuncusu da kararsızlık gibi bir takım faktörlerdir. Ankara'nın, konumuz Ankara'nın kent kimliğiydi ve kültür varlıklarıydı. Ayrılmaz bir parçası olan kültürel ve doğal değerlere bu açıdan bakarak kısa bir değerlendirme yapmakta yarar görüyorum. Olumsuz ve olumlu nitelikte sayabileceğim birkaç örnekle sözlerimi bitireceğim Sayın Başkan. Olumsuz örnekler. Bunların başında az önce de kısaca sözü edilen iki katlı erken Cumhuriyet döneminin önemli yapılarından olan Kızılay binasının yıkılması olayıdır. Bu erken Cumhuriyet dönemi mimarisinin çok önemli yapıtlarından olan tarihi bina uzun yıllar varlığını koruduktan sonra Ankara Belediyesi henüz Büyükşehir Belediyesi olmadan bir imar planı değişiklikle orada bir AVM yapılmasına karar veriyor. Bu imar planı değişikliği gerektirmiştir. Belediye meclisinden geçirmiştir belediye bunu. Bu belediye meclisinin kararına karşı çok bilinçli bir meslektaşım ve öğrencim, adı az önce zikredildi, Danıştay'a başvurdu. O tarihlerde idare mahkemeleri yoktu. Bu değerli meslektaşım rahmetli doktorasını benimle yapmış olan doktora hocası rahmetli Gönül Tankut'tur. Ve Danıştay onun böyle bir konuda mahkemeye iptal davası açabileceğine ilişkin ehliyetini, dava ehliyetini kabul etmiştir. Ama işin özüne girdiği takdirde girmiş ve iptal kararı vermemiştir maalesef Danıştay. Ve Ankara Belediyesi bu imar planı değişikliğini gerçekleştirsin diye Kızılay binasının tepesine büyük bir tabela asmışlar. Kızılay Rant Tesisleri yazmıştır. Şehir plancıları rant sözcüğüne yüzleri kızararak bakarlar. Çünkü rant haksız bir gelirdir. Kazanılmamış gelir anlamına gelmektedir. Sevinilecek değil, övünülecek değil, utanılacak bir kavramdır rant şehir planlamasında. İkinci olumsuz örneğe dikkatinizi çekmek isterim. Bu örnek Kızılay'la Ulus arasındaki hatta opera binasının tam karşısına rastlayan tarihi İller Bankası binasıydı. Bu da sessiz sedasız yıkılmış ve yerine cuma günlerinde bile cuma namazı kılmak için gelecek insan bulmakta zorlanan bir cami yapılmıştır.
Olumsuz örneklerden üçüncüsü, Ankara kent kimliğinin ayrılmaz bir parçasını oluşturan Atatürk Orman Çiftliği'dir. Doğal varlık. Gençlik Parkı, Hipodrom, Ziraat Fakültesi yerleşkesi, Atatürk Orman Çiftliği, bunları Cumhuriyeti kuranların açık ve yeşil alanlara, kamusal alanlara vermiş oldukları önemin çok açık örnekleriydiler. Ne oldu? Atatürk Orman Çiftliği arazisinden geçmiş yıllarda 1950'lerden başlayarak makine kimya endüstrisine, çimento sanayine, kömür depolarına, konut kooperatiflerine, spor tesislerine bir takım tahsisler yapılmıştır. 1939 ile 83 yılları arasında 44 yıllık bir süre içerisinde 22 bin dekar arazi Atatürk Orman Çiftliği'nden koparılmış, bu türlü amaçlara tahsis edilmiştir. 2012'de bir karar alındı. Gazi yerleşkesi arazisi Başbakanlık Hizmet Binası yapılmak üzere Bakanlar Kurulunca kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı olarak ilan edildi. Bununla yetinilmedi. Koruma kurullarımız vardır. Eskiden kültür ve tabiat varlıklarını koruma kurulları bir seviyeli birliktelik halinde birleşik iken bunlar 2012 yılında Kültür Varlıkları Koruma Kurulu, Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu diye. Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu Atatürk Orman Çiftliği'nin statüsünü birinci derecede doğal sit olmaktan üçüncü derecede doğal sit statüsüne indirmek suretiyle, Sayın Albayım benim mazur görsünler, ben teğmenim, Zat-ı Alisi albay, tenzil rütbe derler bunu askerlikte. Yani generalin omuzlarındaki rütbeyi söküp onu değersizleştirmek anlamına gelir. Atatürk Orman Çiftliği Doğal Varlıkları Koruma Kurulu tarafından statüsü indirilmek suretiyle bu hale getirilmiştir. Ama daha da önemli olan adım Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından atılmıştır. İsmini söylemeyeceğim bir öğrencim belediye başkanı iken Ankara Büyükşehir Belediyesi Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili olarak bir imar planı hazırlamıştır. Bu imar planının görünüşteki adı koruma amaçlı imar planıdır. Fakat biliyorsunuz koruma sözcüğü koruma, korumayacaksın şeklinde bir emir anlamına da gelebilir. O planın özelliklerine baktığınız zaman Atatürk Orman Çiftliği'nin çiftlik ve orman olmaktan çıkarılıp beton yığınına dönüştürülmesi emrinin orada bulunduğunu çok açık bir şekilde görürsünüz. Böylece Atatürk Orman Çiftliği arazisinin 102 bin dekardan 33 bin dekara düşürülüyor varlığı.
Halbuki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu araziyi, özel çiftliklerini ulusuna bağışlarken burada tarımsal uygulamalar yapılmasını, üreticinin örgütlenebilmesi için örnek uygulamalar geliştirilmesini, arazi iyileştirilmesine ve düzenlemesine önem verilmesini, sağlıklı bir kentsel çevre yaratılmasını, gıda güvenliği için model oluşturulmasını ve son olarak tarımsal ve kırsal kalkınmaya katkıda bulunulmasını amaçlıyordu. Çiftlik sınırları içerisinde bu değişmeler sırasında bir takım tarihi binaların da varlığına son verildi. Bunlar Atatürk Evi, İstasyon Binası, Saat Kulesi ve eski Marmara Köşkü gibi tarihi binalar riskli bina kavramı içerisine sokulmak suretiyle yıkıldılar. Peki olumlu adım yok mu? Olumlu adım deyince Bekir Ödemiş kardeşime bakıyorum. Onun konuşmasında bunlar zikredildi. Son birkaç yıldır Sayın Mansur Yavaş'ın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde belediyenin Kültür ve Tabiat Varlıkları Dairesi'nin çok bilinçli çalışmaları ve yaptığı bilimsel akademik çevrelerle işbirliği sonucunda kentin kültürel mirasının korunmasına ilişkin olarak sayıları 40'ı bulan koruma amaçlı projenin yaşama geçirilmekte olduğunu yakından gördük. Bekir Bey bunları zikretti. Bana da yakın bir çalışma arkadaşı Sinem Hanım bir liste gönderdi. Tekrar etmeye gerek yok. Bunlar arasında Ankara Kalesi yakınlarındaki sokaklardaki yapılar ve konaklarla Ulus ve Hacı Bayram Camii ve çevresindeki düzenlemelerin mutlak şekilde zikredilmesi gerekir. Ankara Kültür ve Tabiat Varlıkları Daire Başkanlığı'ndan bana verilen bu listede ayrıca Roma Tiyatrosu restorasyonu bahsetti Bekir Bey, Roma Yolu, Hıdırlıktepe Rekreasyon Alanı, İç Kale Sağlıklılaştırma Uygulamaları, Ankara Kalesi Aydınlatması, Anafartalar Caddesi, Sobacılar Çarşısı, Konya Sokak, Çıkrıkçılar, Posta Caddesi var. Hepsi var. Burada bir söz daha söyleyeyim. Mansur Yavaş Başkanımızın göreve gelişinden sonra Kültür ve Tabiat Varlıkları Dairesi'nin çabalarıyla bu önemli adımlar atılmıştır diye düşünüyorum. Fransızların bir sözü vardır.
Fransızca bilmeyenlerden özür diliyorum ama Oğuzhan burada mı? En azından Oğuzhan biliyor. Şöyle diyorlar. Dites-moi avec qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Türkçe anlamı şu. Bana kiminle birlikte çalışmakta olduğunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Mansur Bey'in bu konularda görevli arkadaşlarını çok isabetli bir şekilde başta Sayın Bekir Ödemişli olmak üzere seçmekteki isabetinin ve kararlılığının çok olumlu sonuçları olduğunu bu vesileyle sizlerle paylaşmak istedim. Görevler ve sorumluluklar, bitiriyorum Sayın Başkanım, bitirmek üzereyim. Uluslararası hukuk belgelerine, sözleşmeler ve antlaşmalar diyoruz bunlara, oralarda yer alan kurallar çerçevesinde yansıtılıyor. Ama Türkiye'de az önce de söylediğim gibi bütün çabalara rağmen korumaya ilişkin bilgi ve ilgi eksikliği, kültürel ve doğal varlıkların korunmasında beklenen düzeye ulaşmamızı maalesef yakın zamanlara kadar engelledi. Bugün de engelliyor birçok alanlarda. Hukuk kurallarının yanı sıra etik kurallara bağlılığın da büyük önem taşıdığı bu alanda tüm eğitim yöntemlerinden yararlanarak sözleşmelerde ve yasalarda yer alan koruyucu ve geliştirici kuralların yaşama geçirilmesinde çok daha duyarlı davranmamız gerekiyor. Her konuda olduğu gibi bu konuda da belirleyici etken halkımızın çağdaş bilim ve eğitimle yoğrulmuş olması gereken siyasal bilinç ve kültür düzeyidir. Bunun da genel çerçevesini demokrasi, insan haklarına saygı ve hukukun üstünlüğü kuralları belirler. Ülkenin doğal ve kültürel değerlerinin tahrip edilmesi karşısında kimsenin sessiz kalmaya hakkı yoktur. Böylesine bir sessizliğin ağır maliyeti gelecek kuşakların omuzlarına yüklenir. Bu nedenle de halkın örgütlü ya da örgütsüz bütün kesimleri sorumluluk üstlenmek zorundadırlar. Bu sorumluluk bilinci her çareye başvurularak geliştirilmedikçe insanların kağıt üzerinde sağlanmış gibi görünen kent ve çevre haklarına gerçekten layık olduğundan söz etmek imkansız hale gelir. Ünlü düşünür Albert Einstein demiştir ki, dünyayı büyük tehlikelerle karşı karşıya getiren şey insanların kötülük yapmaları değil, kötülük yapanlar karşısında sessiz kalmalarıdır.
Gerçek devlet adamı yalnız devlet adamı değil, aynı zamanda adam da olan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk aynı düşünceyi Albert Einstein'dan yıllarca önce çok daha veciz bir biçimde şu sözlerle ifade etmiştir. Dünyada her millet icraatına tahammül ettiği hükümetlerin mesuliyetine, yani sorumluluğuna da ortak sayılır. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Özür diliyorum. Bayağı zamanımı aldım.